Sivilleşme ve demokratikleşmeyi sağlamak 1983 koşullarında ve 1987 koşullarında çok zordu. Kurulan askeri rejimin kurdurduğu partilere karşı mücadele etti ve yüzde 37 gibi büyük bir farkla iktidar oldu. Türkiye hem hukuk devleti ilkeleri açısından kendini çok köklü bir Yere oturttu, hem Avrupa Birliği standartları için, Avrupa Birliği tam üyeliği için uğraşırken birçok yasasını, mevzuatını değiştirdi ve demokratikleşme sürecinde atması gereken adımları attı, sivilleşme sürecinde e, yapması gereken reformları yaptı. Ekonomik alanda Türkiye'nin dışa açık büyüme stratejisi çerçevesinde dünya e, piyasalarıyla entegre olmasını, öngördü ve bunu gerçekleştirdi Özal. İhracat ve ithalat, dış ticaret hacmini olağanüstü arttırdı. Özal'ın başlattığı ihracat bugün Türkiye'nin yaşamının, endüstrisinin bir parçası oldu. Bu anlamda Türkiye'nin dışa açılması ayrıca uluslararası alanda rekabet gücünü arttırdı. Yani Türkiye dünyanın gelişmiş 10 ülkesi arasında yer alabilir durumuna geldi. Özal sivilleşmeyi ve demokratikleşmeyi iç içe gerçekleştirmiş çevreye saygıyı gerçekleştirmiş. Bugün dünyada tartışılan iklim değişikliği meselesini çok önceden ortaya koymuş bir insandı. Son derece tartışmaya açık bir insandı. Çok ciddi biçimde eleştiriye açıktı, uzlaşmaya açıktı, hoşgörülüydü ve birçok eleştiriye dönük karikatürlerini evinin e, mutfağında e, saklardı ve onların e, hep gülerdi. E, son derece e, hoşgörülüydü. Bugün vefat ettikten sonra Türkiye'nin ve dünyanın genel olarak ne düşündüğü önemli. Bugün bütün e, yaşamının altına bir çizgi çekersek artı ve e, saygın bir yaşam olduğunu görüyoruz. Özal'ı ben de çok özlüyorum ve bütün toplum özlüyor. Yani bugün o sempatiyi Ardahan'dan Edirne'ye kadar toplumun her kesiminde bulabilirsiniz.